Herkese selam dostlar. Bugün Modern Warships oyunundayız. Şöyle Gelecek bu oyunu satın aldıydı. Daha sonra kendi sitesine falan diğer şeylerine entegre etti diyelim daha doğrusu. Direkt V T hesabımla giriş yapabildim oyuna. Birazcık denedim, test ettim. Mobilde oynarken yaklaşık dört Aralık gibi P C versiyonu da çıktı. Ama grafikler tabi mobile göre birazcık daha iyi. Şöyle bir güzel yanı var. Bunu mesela V T mobilde yapamamıştı. Burada yaptığınız ilerleme normal mobil oyunda da devam ediyor. Zaten mobil oyun kendisi. Şöyle bende bu gemi var. Ayrıca oyunda Türk ekipmanları da var. Şöyle bir gemiler kısmına gelip onu göstereyim size. Ee, örnek olarak Korkut topunu kullanıyorum ben. Arkasında Türk bayrağı var zaten. <laughs> Bunu eklemişler. Ee, füzeler zaten bunlar hep Rus. Hangi ülkeye aitse onun bayrağını gösteriyor arkada kullandığını. Bunları kullanmışız biz daha çok. Rus, Amerika değişik yani. Karma. Hani gerçekçilik aramayın fazla. Bir gemide hem Rus teknolojisi kullanıyorsunuz, hem Amerika teknolojisi kullanıyorsunuz, hem de böyle işte değişik modifikasyonlar yapabiliyorsunuz. Donanım mağazasına geleceğiz. Fakat şöyle bir gö- göstereyim ben size. Atölyeye geldik mesela. Şu gemiyi yükselteceğiz. Şu an ben e, bastığım için bu ögeden yok. Artı basma olayı var. Hani yüzde beş başarı şansı mıydı? Öyle bir şeydi galiba. Mesela bak alabiliyormuşum şu an. Bundan bir alayım ben size. Yok, şu an alamıyoruz. Garip. Oyuna tam da hakim değilim. Şunu alalım. Aynen. Alamıyoruz. Paramız yok. Hani şuradan artı bastığımız zaman aynı zamanında Metin iki falan oynadıysanız bilirsiniz. Öyle yanma şansı var. Bayağı bir saçma sistem yapmışlar. Zaten oyunda can sistemim var. Ama sizlerle bu deneyimi paylaşmak istedim. Oyunda gemi olarak şuna bir baktım ilk baş. Gemi mağazasına geldim. Şurada filtrelerden e, baktım Türk bayrağı var. Şunu seçtim. Bir tane T F iki bin diye gemi eklemişler böyle. Bu da Türk gemisiymiş. Ama nasıl gemi ben de bilmiyorum. Bunlar pazarda falan satılıyor benim anladığım. Arkada helikopter var. Helikopterde de şöyle tam net gösterebilir miyim? Bak yıldız var. <laughs> Amerikan donanma helikopteri. Zaten başka helikopter de yok. Hani oyunda helikopter var ama Türk helikopteri yok benim bildiğim. Biz ise bununla bir basitçe bir el maça gireceğiz. Yükseltmeyi yaparken ben birazcık gemi yükselttim. Ee, gemi yükselttikten sonra aynı şekilde ee, silahları da yükseltmeniz gerekiyor. Şu an gemiler, bu filtreyi kapatalım. Tamam, bizim gemimiz bu. Buna gel. Evet, güzel.
Mevcut değilim, uygula değilim. Ekran burada kaldı. <laughs> Neyse bir maça gelelim. Maçtan sonra tekrar göstereceğim ben size. Oyunun bilgisayarda grafikleri tabii en yüksek ayarda. Işıktır, yansımadır vesairedir. Yani mobile göre daha yüksek kalitede oynuyoruz. Şöyle diğer oyuncuları bekliyor. beş versus beş oluyor. Ya oyunda menüler falan Türkçe de seslendirme falan onlar yabancı değil. Tab var mı bunda da varmış. Hı, zaten yeni oyuncularla attı. Ben de yeni oyuncuyum burada. O güzel. Değişik bir harita. Bunun mesela helikopteri var. Onu yolluyor. Böyle bir gidelim. Radar muhabbeti vesaire onlar da olabilir. Oyuna kısacası tam hakim değilim ben de. Çok kısa bir deneyimim oldu. Ama sizlerle de YouTube'da paylaşmak istedim. Yani zaten V T'de ee, gemi olayı var. Şöyle attığımız mühimmatı da izleyelim. Tabii bize de atacaklar şu an. Bizim gemi nereye gitmiş? Biz direkt beş kişinin arasına daldık. O kötü oldu. Kaç böyle. Şöyle kaç. Torpidolara baksan. <laughs> Takipli canımız var. Bu can sistemini ben hiçbir oyunda sevmiyorum. Mobil oyunda aslında V T'nin bu diğer oyununda can sistemi yok. Ama sonradan satın alınan bir oyun olduğu için doğal karşılıyorum şu an. Bakalım gelişir mi, nasıl olur onu göreceğiz. Şöyle bir gelelim. Geri bas, geri bas. Tabii füzeleri vuracak da. O meşhur şeyler vardı ya. Havaya böyle Amerikan gemileri falan tarıyor. Onlardan koyduyduk gemiye. Şu an ismi aklıma gelmedi.
Yani otuz dört bin dokuz yüz seksen vurdu. Tabi bunları geliştirebiliyorsunuz. Bak böyle havada yok etti füzeyi. Şöyle ilerle. Birazcık fight'a girelim. Menzil dışı şu an. Korkutu kullanamıyoruz. Bir tanesi gitti vurdu. Bak havada bir tanesi imha etti. Şöyle korkutu da kullan. Böyle E'ye basınca ekstradan füzeler de atıyor skill gibi. Torpidolar geliyor, o kötü. Q'ya bastıkça can doluyor. <laughs> Nasıl bir oyun olmuş ama? Bir şey diyeyim mi? Sağlam vurdular şu an bize. Kaçmaya çalışıyorum. Çok az bir canım kaldı. Öleceğiz. Şu an kaç? Yaklaşık yirmi saniye sonra gene Q'ya basıp birazcık daha canımız artacak. Yani tamir oluyor sözde. Neyi tespit ettik gene? Şunu vur.
Çok fena yakalandık. Büyük ihtimalle öldük. Başka oyuncuya da izleyebiliyoruz. Şöyle bir limana geri dönelim biz. Bir maç daha girelim. Tabi bunda da premium içerikler falan bayağı bir gözümüze sokuyorlar. Şöyle bir maç daha atalım. on tane oyuncu bulduğu zaman e, bir maça giriyoruz kısacası. Aynen. Viking Körfezi kademe ikideyiz. Aslında şu silahları yükseltseydim mesela, bu Korkut'tur, e, diğer silahlardır vesaire. Güzel hasarlar verebiliriz. Şu an böyle bir haritaya geldik. Böyle bir ilerleyelim. Şöyleyiz tekrardan. Benim <laughs> şey bir de deneyim dedim, dibinden geçecek niye de. Hani fazla bir şey beklemek lazım bu tarz oyunda. Şuralarda bir şeyler var. Biz gene en önden gittik. Helikopter yokmuş. K L tarzı bir helikopterdi. Tabii füzeleri vurdu. Şöyle yollayalım gene. Şöyle bizi hava savunması yatıyor. Aa, onlar geliyor. <laughs> Şunları vursun. Orada da helikopter var. Şimdi şu heliyi alsın bir. Birazcık daha safe oynayalım. Diğer oyun gibi direkt dalmayalım. Helikopter de yok oldu. Şuna bir yollayalım.
Bir tanesini yedi. Drone muron ne ararsan var. Daha saçma gemiler de var benim bildiğim. Şurada bir gemicik var. Buna bayağı vurduk lan. Kaçıyor. Roket salvosu attı bildiğin. Şöyle gel. Helikopteri bulmadık yok. Şöyle on x'leri bir atalım. Adam hepsini blokladı. Atmayacağım ona. Büyük ihtimalle gene vuracak. Şöyle gidelim biz. Aslında bak buradan bir şeyden geçmiyorum ama orada bir görünmeyen obje tarzı bir şey var. O yüzden hasar alıyoruz. Şöyle birazcık daha yaklaşalım. Şu dağın arkasından sıkarız. Şunu alacağız. At. Bok vursun onu şimdi. O gitti. Şurada bir uçak gemisi tarzı bir şey var. Tabi bunun hava savunması falan nasıldır bilemiyorum. Şunu atalım. Bu bayağı zorlayacak bizi. Bizimki füzeyi de yok etti. A on falan yolluyor bize.
Hadi ye. Yedi. Güzel. İki füze de gitti. E'yi daha çok filler gibi düşünün siz. Hadi vur. Güzel. Geri kaç. Geri kaç. Geri kaç. Vur şunları. Geri kaç. Bu fena vuruyor bize. Geri geri daha hızlıyız galiba ondan. Şöyle bir arkalamayı deneyeceğim. Bizden başka gemi var mı? Vardır illa. Şu helikopterleri temizleyebilir miyiz? Aynen, versin hasarı böyle. Flare attık ama ne fayda. Ya şu uçakları vurun artık. Şöyle gel. O helikopterler falan da bayağı vuruyor yalnız ha, onu söyleyeyim. Kaç tanesini direneceksin? İkisini de yedi, süper. At at bunu da ye. Güzeldi. Güzeldi.
Ne olduk? Level mi atladık? Level de atladık. Bunda da tabii günlük görevler vesairesi var. Bunları almışız. O para bayağı geldi. Gün sonra ne var? Tamam. Bir tane kaldı herhalde. Onu gösteriyor. Böyle gençler. Bu arada şöyle klan sistemi de var bu oyunda. Şu an birinci sırada Çin filosu var. yüz yetmiş beş üyeleri falan da varmış, garip. Gemilerde ee, şimdi mesela şu füze bataryasını geliştirebiliyor muyuz? Onu daha bulamadık. Telefonda artı çak basma diye bir şey çıkıyordu da. Bunda şu an çıkmadı. Şu atölyeye gelelim. Ee, şu an parçamız yok. Gene yükseltemiyoruz. Ama genel olarak böyleydi oyun. Umarım beğenmişsinizdir. Benim için de farklı bir deneyim oldu. Artık sıra diğer videolarda.